Dünyanın dönüşü hakkında hepimizin bildiğini sandığı bir gerçeği bugün alt üst edeceğiz. Bir gün gerçekten 24 saat mi sürüyor? İşte size şaşırtıcı gerçek. Aslında dünyanın kendi ekseni etrafında bir tam turu tamamlaması tam olarak 23 saat, 56 dakika ve 4 saniye sürüyor. Peki o zaman neden günümüz 24 saat? Çünkü dünya sadece kendi ekseni etrafında dönmekle kalmıyor, aynı zamanda güneşin etrafında da hareket ediyor. Bu yüzden güneşin tam olarak aynı konuma gelmesi için ekstra 4 dakika gerekiyor. İşte bu yüzden günümüz 24 saat. Dünyanın bu muhteşem dansı milyarlarca yıldır devam ediyor ve biz farkında bile olmadan her gün bu kozmik baleye şahit oluyoruz. Eğer uzay ve bilim hakkında daha fazla ilginç bilgi öğrenmek istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.